Bu düşüncemi değiştirmemiştir. E, yaptığımız düzenleme anayasaya uygun bir düzenlemedir. İptal kararı bu yöndeki kanaatimi benim değiştirmemiştir. Ancak mahkemenin iptal kararına elbette uyacağız ve bu kararı uygulayacağız. E, iptal yapılan düzenlemenin tamamını iptal eden e, e, bir sonuç ortaya koymadı. Zira Adalet Akademisi ile ilgili yapılan düzenlemeleri mahkeme e, iptal etmedi. Yapılan e, iptal başvurularını reddetti. H S Y K ile ilgili düzenlemelerden de bir kısmını iptal etti. Diğer kısmı yürürlüktedir. E, H S Y K'da kanun yürürlüğe girmesinden sonra yapılmış olan e, uygulamalar yürürlüktedir. Kanun yürürlüğe girdiği tarihten bugüne kadar yapılan değişikliklerin geriye gitmesi, eski hale dönmesi söz konusu değildir. E, esasında yapılan iptallerin içerisinde yer alan kısımlar H S Y K'nın usul bakımından özellikle teftiş kuruluna seçilecekler, tetkik hakimleri ve bunlara seçileceklerle ilgili bazı usulü işlemler ve Adalet Bakanlığı'na verilen bazı yetkilerle ilgilidir. Bunlar anayasaya bize göre aykırı olan düzenlemeler değildi. Ancak mahkeme bu yönde bir karar vermiştir. Biz yolumuza devam edeceğiz, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Peki efendim, yasa yürürlüğe girdikten sonra e, görevlendirmeler yapılmıştı, yeni atamalar yapılmıştı. E, şimdi e, görevden ayrılan isimlerin yeniden görevlerine dönme gibi bir şansları olacak mı?
Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürümez. Ee, onun için e, bugüne kadar yapılmış olan değişikliklerin e, geriye e, dönük olarak ihyası mümkün değildir. Şu anda yapılmış uygulamalar geçerlidir ve geçerliliğini Anayasa Mahkemesi kararına göre de devam ettirecektir.
Sayın Bakanım, peki bu karardan sonra, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra özellikle e, hükümet olarak ya da Adalet Bakanlığı olarak siz de bir bürokratlarla biraz önce görüştünüz. Yeni bir yasal düzenleme mi düşünüyorsunuz ya da önünüzde ne var? Biz yolumuza devam edeceğiz dediniz ama bu yolun ne olduğunu bizimle paylaşır mısınız?
Öncelikle biraz önce yaptığım görüşmeler bugünkü iptal kararıyla herhangi bir ilgisi alakası yok. Daha önce e, H S Y K Başkan Vekili ve birinci Daire Başkanı'nın randevu talebi vardı. Kendilerine randevu vermiştim. O çerçevede başkaca konuları görüştük. E, tabii kararın bugüne e, rast gelmesi vesilesiyle de kararla ilgili de e, bir değerlendirme yapmış olduk. Ama bugüne mahsus bir şey değil. E, onu ben özellikle ifade etmek isterim. E, Anayasa Mahkemesi'nin e, bu kararı gündeminde olmaması, şey, daha doğrusu bu dava, bu konu gündeminde olmamasına rağmen gündemde e, değişiklik yaparak öne aldığını görüyoruz. Esasında normal gündeme baktığımızda gündemde yok.
E, mahkeme dün gündeme aldı ve karara bağladı. Belli ki bugüne kadar Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı ve mahkemeyi bu işi gündeme almaya zorlayan bir şey yoktu. Ama öyle anlaşılıyor ki Sayın Başkanımızı ivedi olarak bu konuyu gündeme almasını gerekli kılan başka şeyler oldu. Öyle anlaşılıyor. O tabii mahkemenin takdiridir ama biz de bu noktadaki e, şeyimizi elbette değerlendirmemizi yapacağız. Ben onun için gündemde olmadığı halde hemen gündeme sokulup e, karara bağlanmasını işin doğrusu e, anayasanın yetkisi dahilinde olan bir iş olmasına rağmen tabii bunu bir e, anlamlı bulduğumu ifade etmek isterim.
Efendim peki o gündeme alınması, aslında gündemde olmayıp gündeme alınmasının nedeni hükümet olarak Anayasa Mahkemesi'nin yapısıyla ilgili özellikle e, iş tüzüğüyle ve bireysel başvuruyla ilgili e, söylenen bir çalışma, bir değişiklik olacağı belirtiyor. Bunun da bir ilgisi olabilir mi?
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin yapısıyla ilgili bizim çalışmamız yok. Yani öncelikle onu söyleyeyim. Dün de yoktu, şu anda da yok. Ee, bireysel başvuruyla alakalı konularda Anayasa Mahkemesi yanlış yapmıştır. Açıkça biz ifade ettik. Bireysel başvuru hakkı bulunmayan insanların bireysel başvurusunu kabul edip karara bağlaması anayasaya açık aykırıdır. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri hakkındaki kanuna da açıkça aykırıdır. Biz kanuna açıkça aykırı bir karar verdiğinde bunu söyleyeceğiz. Biz Anayasa Mahkemesi yanlış yaptı deme hakkına sahibiz. Ve mahkeme kararlarını elbette uyacağız. Ama kararlar yanlış olduğu zaman da bunun yanlışlığını söylemek bizim hakkımızdır. Bundan kimsenin alınmaması lazım. Bundan sonra öyle zannediyorum ki bütün vatandaşlarımız bireysel hakların ihlal edildiğini düşünerek hukuk mahkemelerine, ceza mahkemelerine ve idare mahkemelerine gitmeden Anayasa Mahkemesi'ne müracaatta bulunacaklardır. Umarım Anayasa Mahkemesi Twitter konusunda verdiği kararı o karar, o müracaatlar hakkında da gözetir. Bundan sonra da göreceğiz mahkeme vatandaşlarımızın bu yöndeki müracaatlarını nasıl değerlendiriyor. Onu da yakından biz de takip edeceğiz. Pek çok kişi şu anda zannedersem Anayasa Mahkemesi'ne müracaat etti. Onun sonucunda bekliyoruz o karar.
Sayın Bakan, Twitter demişken tam da e, Anayasa Mahkemesi'nin artık resmi bir Twitter hesabı var. E, iki gündür faaliyette ve atılan dört tweet var ve son e, atılan tweette dün alınan kararlarla ilgili. E, Twitter kararı tepki çekti, ardından da Anayasa Mahkemesi'nin yeni bir Twitter hesabı oluşturuldu. Bu zamanlamayı nasıl buluyorsunuz?
Ya, şimdi doğrusu ben Anayasa Mahkemesi'nin e, böyle konularda tartışmanın tam göbeğine oturtulmasını doğru görmüyorum. Çünkü bu mahkemenin saygınlığına da mahkemenin verdiği kararların ağırlığına da zarar verir. Yani Anayasa Mahkemesi'ni ne kadar gündelik siyasal tartışmaların dışında tutarsak Anayasa Mahkemesi'ne o kadar iyilik etmiş oluruz.
E, işin doğrusu son günlerde Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin siyasal tartışmalarının neredeyse göbeğinde. Umarız ki bu tartışmalardan mahkemeyi e, el birliğiyle uzak tutarız. Bizim dileğimiz odur.
Efendim, gündeminde olmadığı halde
Efendim, Burhan Kuzu'nun bir başvurusu oldu. Ee, Twitter'ın kapatılmasıyla ilgili yine Anayasa Mahkemesi'ne yaptı başvuruyu. Siz o başvuruyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben kararı bekliyorum. E, mahkemeyi e, el birliğiyle uzak tutarız. Bizim dileğimiz odur.
efendim, gündeminde olmadığı halde
Efendim, Burhan Kuzu'nun bir başvurusu oldu. Ee, Twitter'ın kapatılmasıyla ilgili yine Anayasa Mahkemesi'ne yaptı başvuruyu. Siz o başvuruyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben kararı bekliyorum. E, merak ettiğim Anayasa Mahkemesi nasıl değerlendirecek? Yani Burhan Kuzu'yu eğer e, diğer üç başvurucunun kararı gibi bir kararla e, mahkeme karşılamazsa o zaman konuşuruz. Ama şu anda merak ediyorum Burhan Kuzu hakkında ne diyecek diye mahkeme.
gündeminde olmadığı halde Anayasa Mahkemesi'nin bu konuyu gündeme alması anlamlı dediniz. Bunu biraz açar mısınız? Bir ikincisi de bunu geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi'nin verdiği Twitter kararı ya da e, yapılan son bu e, e, sağlık yasası düzenlemesiyle kısmi iptal, yani e, dün açıkladığı karar dedik. Yani hepsini bir birleştirmek mi gerekiyor? Yani A Y M ile hükümet sanki bir karşı karşıya durumu oluştu. Siz de böyle mi okuyorsunuz? O yüzden mi anlamlı dediniz?
Benim dediğim herhalde siz biraz açtınız veya başkaları da başka türlü açacaktır. Ben söylediğim çok açık. Anayasa Mahkemesi'nin gündemi önceden belli. Hangi gün ne konuşulacak bunlar da takip ediliyor herkes tarafından. Ha, gündemine mahkeme hakim, istediği zaman istediği konuyu öne alabilir, öndeki konuyu geriye bırakabilir. Bunda bir şüphe yok. Ancak bu konuyu e, gündeme de olmadığı halde öne çekmesi, yasa yürürlüğe girdiği tarihten bu yana epeyce bir zaman geçmesine rağmen öne çekmesini ben şahsen anlamlı bulduğumu söyledim. Bunu vatandaşlarımız değerlendirecektir. Değerlendirmesi gerekenler değerlendirecektir. Ee, onu ifade ettim. Kaldı ki iptal edilen konular e, bize göre anayasaya aykırı konular değil. Örneğin e, H S Y K üyeliğine seçilebilmek için yirmi yıl biz kıdem şartı getirdik kanunda. Yani birisinin çıkıp bana bunu söylemesi lazım. Bunun neresi anayasaya aykırı? Hangi maddesine aykırı? Anayasanın hangi maddesi yirmi yıl şartı konamaz diye hüküm içeriyor? Yok böyle bir şey. Yargıtay'a üye seçilmek için, Danıştay'a üye seçilmek için yirmi yıl şartı koyduk biz. Şu anda var yürürlükte. Ee, ama Yargıtay ve Danıştay üyelerini seçen H S Y K'nın e, üyeleri yirmi yıldan daha az kıdemsiz olacak. Siz bir yere üye seçiyorsunuz, orada yirmi yıl şartı arıyorsunuz ama seçen kişiler on yıllık, on beş yıllık olabiliyor.
Yani biz burada bir denge olsun. Madem Yargıtay'a üye seçiyor, üye seçtiği kişiler kadar en az kıdemli olsun diyor. Şimdi seçme hakkı, seçilme hakkı açısından değerlendirdilerse o da fevkalade yanlış. Çünkü birinci sınıfa ayrılmış hakim ve savcılar arasından seçiliyor. Yani biz vatandaşlarımız seçme hakkına ilişkin <coughs> düzenleme yapmışız. on sekiz yaşını dolduran herkes seçme hakkını kullanıyor. O zaman siz engel oluyorsunuz. Niye on beşe bunu indirmediniz dersiniz. İşte milletvekili seçilme hakkı yirmi beş. Yasalarla burada bir sınır elbette konulabiliyor. Ama siz bu sınırı koyamazsınız. Bu seçme hakkına, seçilme hakkına engeldir diye bir yorum yaparsanız o zaman ben orada başka türlü düşünüyorum. Yani onun için açıkça anayasaya yorumla dahi aykırı olamayacak konuların anayasaya aykırı değerlendirmiş olması kabul edilemez. Örneğin bu konu bana göre yorumla dahi anayasaya aykırılığı atfedilemez. Yani diğer konular yorumla şuraya buraya aykırılığı irtibatlandırılabilir. Yorumla şöyle böyle denebilir ama yorumla dahi olmayacak şeyler var. Örnek olsun diye söylüyorum. Yine bu kararın içerisinde birinci daire e, bir takım yerlere iki katı üye öneriyor. İşte tetkik hakimi için, müfettişler için üye öneriyor ve genel kurul bunu seçiyor. Şimdi anayasada genel kurulun seçeceği var ama anayasada olmayan şartlar daha önceki yasada konmuştu. Örneğin beş yıl tetkik hakimi olmak için beş yıl sınırı getirilmişti. Ve Anayasa Mahkemesi daha önceki şeyde bunu anayasaya aykırı görmedi. E şimdi bizim yaptığımız şey başka bir süzgeç koyduk. Birinci daire müracaatları incelesin, iki kat e, üyeyi kurula sunsun, kurul bunlardan birini seçsin. Bu usul işlemi. Yani usul işlemi biz birinin elinden yetkiyi almıyoruz. Daha önce yasa aynı usule dair hüküm koymuş. Örneğin şimdi bu anayasaya aykırı olarak değerlendiriyor. Bana göre anayasaya aykırı olmayan bir husus. Bir tane daha örnek vereyim. Diyelim ki teftiş kuruluna müfettiş seçmek için veya tetkik hakimi seçmek için e, bir toplantı nisabı aranıyor. Ama kurul kilitlenmesin ve bu seçim işlemi başarıyla sonuçlansın diye bir düzenleme koymuş. Yani toplantı nisapları var, karar nisapları var. İşte bunlar oluşmadığı takdirde birincide ne olacak, ikincide ne olacak? Yani bizim koyduğumuz şey sadece sistemin işlemesidir. İşte meclis başkanlığı seçiminde aynı usul var. Hatırlarsanız birinci turdaki oy, ikinci turdaki oy oranları belli. Alınamasa üçüncü turda en fazla oy alan meclis başkanı seçiliyor diyor. Yani buna benzer biz bir sistem kurmuşuz orada. Yani bunun anayasanın hangi maddesine, neresine aykırı ben mesela anlamış değilim.
Yani e, onun için anayasaya aykırı olmayan maddeleri e, bana göre yorumla anayasaya aykırı bulunmuştur. Mahkeme yorumla anayasaya aykırılık değerlendirmesi yapma hakkına sahip. Çünkü mahkeme olduğu için elbette yorum yapacak, değerlendirme yapacak, karar verecek. Ama bunun içerisine baktığımızda yorumla irtibat kurulacak kısımlar var, irtibat kurulamayacak kısımlar var. Yani ben yirmi yıl şartının nasıl anayasaya aykırılıkla irtibatlandırdılar, ben işin doğrusu anlamadım. Yani bir seçim işlemi kilitlenmesin diye yasaya koyduğumuz bir işlem e, anayasaya nasıl aykırı hale geldi anlamış değilim. E, ama herhalde gerekçeli kararda bunları izah edecekler. Gerekçeli kararlarında biz bunların detayını öğreneceğiz. Belki ondan sonra daha detaylı bir değerlendirme yapmış oluruz.
Efendim siz aslında e, buna e, izah ettiniz ama bir dönem dönem H S Y K'nın çalışmadığı, kilitlendiği dönemleri yaşamıştık. E, şimdi yeniden bu kararla birlikte böyle dönemlere mi geri dönülecek? H S Y K'da yine uzun <laughs> bekleyişler, yine kilitlendiği, çalışmadığı dönemlerin sinyali mi?
Yani bir kilitlenme olmayacaktır. Yani bir kilitlenme olmayacaktır. Çünkü biz toplantı e, yeter sayısını son düzenlemeyle on iki olarak belirlemiştik. Dolayısıyla bir kilitlenme olma ihtimali bu düzenlemeden sonra olmayacaktır. Ama e, genel kurulun seçeceği zamanlarda orada sıkıntılar olabilir. Onun için de oraya bir takım kurallar kondu. Yani çoğunluğu elinde bulunduran grup gelmez veya öbürü başka düşünebilir. Bir kısmı şöyle olabilir. Yani uzlaşmayı zorlamak e, ve uzlaşma olmadığı zaman da e, işi, işin yürümesini sağlamak için koyduğumuz bir düzenleme bu.
Sayın Bakan, e, sabah saatlerinde B D P ve H D P'nin bir ziyareti oldu. Efendim neler görüştünüz? O görüşmeye dair de bir detay alabilir miyiz?
Zaman zaman e, B D P'nin sayın grup başkan vekilleri geliyorlar, konuşuyoruz kendileriyle. Onlarla da e, seçimlerden sonra yaptığımız bir ilk görüşme, çözüm sürecine dair zaman zaman e, konuşmalarımız oluyor, değerlendirmelerimiz oluyor. Bu kapsamda bazı konuları değerlendirdik.
Efendim son olarak da bugün sadece H S Y K düzenlemesine dair değil, B T K'ya dair de bir kısmi iptal çıktı Anayasa Mahkemesi'nden. E, o konuda da düşüncelerinizi.
Tabii B T K ile ilgili kararı incelemedim. Ee, orada hangi kısımları iptal etti onu bilmiyorum işin doğrusu. O yüzden orada bir değerlendirme yapmak istemem. Tamam. Evet, ben teşekkür ediyorum. Nereden geçiyoruz?